Cumhuriyet tarihinin en hain, en örgütlü, en acımasız ihanetiydi. O gece canlarını ülkelerine siper edenler bir bir toprağa düşerken, görevli olan olmayan tüm sağlık personelimiz bir can daha kurtarabilmek için insanüstü bir çaba gösterecekti.
Bu arada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Hastaneye geldiğimde inanılmaz korkunç bir manzarayla karşı karşıyaydım. Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. İki tane darbe gördük, depremler gördük, çok büyük felaketler gördük ama hiçbir hastanede böyle bir tabloyu asla yaşamadım, görmedim. Gerçekten korkunç, inanılmaz bir vahşetin yaşandığı bir tabloydu. Göğsünden yaralanmış bir hasta vardı. Bir elimle sürekli onun kanayan o göğsündeki yere bastırıyordum. Ve e, o yaralı bana hekim olduğumu e, hissedince e, bana sarılıp beni kurtaracaksın değil mi hocam dedi. Beni bırakmayacaksınız değil mi dedi. Ve ben de hiç merak etme, ben de seninle aynı yerdeydim ve senin için buraya geldim. Hiçbir zaman e, sizi yalnız bırakmayacağız dedim.
Hastaneye zaten kapıdan girdiğimde o ana baba gününde o kalabalığı gördükten sonra arabayı park bile etmedim. Sadece arabayı kenara bir yere bıraktım ve doğru acile koştum. Acile koştum. Gördüğüm manzara inanılmazdı. İnsanlar, kalabalık, yakınları, onların bu telaşı, yerlerde kanlar, böyle vurulmuş kişiler, dehşet bir görüntü vardı.
Biz bunları ancak savaş alanlarında e, insansızca, insafsızca insanların birilerini öldürmek için yaptığı e, silahla e, yaralama şekillerini de gördüğümüz şeyler bunlar. Normalde e, böyle e, karnına, kasığına gelmiş mermilerin e, dağıttığı insan vücudu parçalarını bir, çok acilde gördüğümüz rutin şeyler değil bunlar.
İlk şehidimiz acil servise geldiğinde acil servisimizde sedyeler üzerinde zaten yer yoktu.
Onu direkt arkadaki yalnız izole odaya aldık. on yedi yaşlarında genç bir bu şehidimiz ve selam durur pozisyonundaydı. Onun pozisyonu bizi çok etkiledi. Müdahale, yarım saat kadar müdahale ettikten sonra bize kimliğinin kim olduğunu söylediler. Öğrendik ki bize gelen şehitlerden ilk ikisi o genç olan Abdullah Tayyip ve diğeri de babası Erol Olçok idi. Selam durma pozisyonundan elini namaz kılma pozisyonuna getirdik. Ve biz o gece şehitlerimize Fatiha okuduk. Zordu. Allah bir daha böyle bir günü yaşatmasın.
Askerler yolumu kestiğinde sağlıkçı olduğumu, üzerimdeki kıyafetten belli olduğunu ve hastane kimliğimi gösterdim ve oraya gitmem gerektiğini anlattım. Gidemezsiniz dediler. Darbe oldu ve evinize döneceksiniz dediler.
Kendi aracımla gelirken yolda önümde bir ambulans vardı giden ama ambulans durdu, onu durdurdular. Daha sonra ambulans yoldan kendi geri dönüş yaptı ve silahlar bana doğrultuldu. Normalde sağlık personeli savaş zamanlarında bile aslında silah doğrultacak insanlar olmamıştır ama bize bunu yaptılar.
Biz olayların merkezinde kalan bir hastaneyiz. Köprüye çok yakınız, Selimiye Kışlası'na çok yakınız ve tüm e, olaylar uçaklar üzerimizden geçti, tanklar gözümüzün önünden geçti. Biz her uçak sesinde acaba bir yaralı daha mı gelecek diye bahçeye koşarak yaralı beklemeye çalıştık. E, ekip kadın doğum uzmanı, anestezi teknisyeni, laborant, kan merkezi sorumlusu herkes acildeydi ve biz bir savaş cerrahisi yapıyorduk o gece.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.